Bugünkü dersimizde Risale-i Nur külliyatından on üçüncü sözün ikinci makamının birkaç biçare gençlere verilen bir tembih, bir ders, bir ihtardır kısmını okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevasat, nefsin hoşuna giden, gelip geçici istek ve arzular cihetinden, yönünden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar, hatırlatma almak isteyen bu gençlere ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen, yardım isteyen gençlere dediğim gibi dedim. Sizdeki gençlik katiyen, kesinlikle gidecek. Eğer siz daire-i meşruada, dinin uygun gördüğü helal dairede kalmazsanız o gençlik zayi olup ve kaybolup kaybolup başınıza hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade, çok fazla belalar ve elemler getirecek, acılar getirecek. Eğer terbiye-i İslamiye, İslam terbiyesiyle o gençlik nimetine karşı bir şükür olarak iffet ve namusluluk ve taatte sarf etseniz, itaatte Allah'ın emirlerine uymakta sarf etseniz, harcasanız, o gençlik manen baki kalacak, kalıcı kalacak ve ebedi bir, sonsuz bir gençlik kazanmasına sebep olacak. Hayat ise eğer iman olmazsa veyahut isyan ile o iman tesir etmezse hayat zahiri görünürde ve kısacık bir zevk ve lezzetle beraber binler derece o zevk ve lezzetten ziyade elemler, hüzünler, kederler verir. Çünkü insanda akıl ve fikir olduğu için hayvanların aksine olarak hazır zamanla, içinde bulunan şimdiki zamanla beraber geçmiş ve gelecek zamanlar, zamanlarla da fıtraten alakadardır. Yaratılış gerçeğiyle alakadardır, ilgilidir. O zamanlardan dahi hem elem hem lezzet alabilir. Hayvan ise fikri olmadığı için hazır lezzetini geçmişten gelen hüzünler ve gelecekten gelen korkular, endişeler bozmuyor. İnsan ise eğer dalalet, hak yoldan sapkınlık, inançsızlık ve gaflete, vurdum duymazlığa düşmüşse hazır lezzetine Geçmişten gelen hüzünler ve gelecekten gelen endişeler o cizi lezzeti cidden acılaştırıyor, bozuyor. Hususen gayrimeşru, özellikle gayrimeşru, helal olmayan, İslam'a, dine aykırı ise bütün bütün zehirli bir bal hükmündedir. Demek hayvandan yüz derece lezzet hayat, hayatın zevk ve lezzeti noktasında aşağı düşer. Belki ehli dalaletin doğru ve hak yoldan sapmış, inanç, inançsız ve ahiretten habersiz, manevi sorumluluklarına karşı duyarsız kimselerin ve gafletin hayatı, belki vücudu, belki kainatı bulunduğu gündür. Bütün geçmiş zaman ve kainatlar onun dalaleti noktasında madumdur. Yoktur. Ölmüştür. Akıl alakadarlığıyla ona zulmetler, karanlıklar, karanlıklar veriyor. Gelecek zamanlar ise itikat, itikatsızlığı, inançsızlığı cihetiyle, yönüyle yine madumdur. Yoktur. Veya Adem'le nasıl hasıl olan ortaya çıkan ebedi firaklar mütemadiyen sürekli olarak onun fikir yoluyla hayatına zulmetler veriyor, veriyorlar. Eğer iman hayata hayat olsa ya o vakit hem geçmiş hem gelecek zamanlar imanın nuruyla ışıklanır ve vücut bulur. Zamanı hazır gibi, şimdiki zaman gibi ruh ve kalbine iman noktasında ulvi, yüksek ve manevi ezvakı ve envarı vücudiyeyi veriyor. Varlığa ait olan nurları veriyor. Yani bu hakikatin İhtiyar Risalesinde yedinci ricada izahı var. Ona bakmalısınız. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El Fatiha.